Cuma gününden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Doğum gününe gidiyoruz. Ee, videoyu izlediyseniz eğer bir önceki videoyu e, bahsetmiştim. Arkadaşımızın çocuğunun doğum günü var. Düğünü var diyesim geliyor. Doğum günü var. İnşallah düğünde görürüz. E, lojmanlara doğru çıktık. Saat ikiye geliyor. Doğum günü iki buçukta başlayacak. Aslında bana erken gel demişti ama Ceylin bir buçukta geldi. Hazırlanayım edeyim derken onu bekledim biraz. Bu saat oldu. Erken çıkamadım yani ne yazık ki. E, Edremit trafikte oydu buydu derken de bir yarım saat sürer oraya gitmemiz. Doğum günü başladığı zaman biz gitmiş oluyoruz. Vallahi az solist gibi hep sonradan gidiyorum. Gerçekten hiç de sevmiyorum ama erken de kalkıyorum ama yok, yetişmiyor yani. Her yere geç kalıyorum böyle. Evden çıkamıyoruz bir türlü. Ay, aksilik gibi bütün kırmızı ışıklara da denk geliyorum. Hep de yeni yanmış oluyor. Gidelim orada görüşelim. Geldik. on beş dakikada geldik. Hadi bakalım. Çantamı sen al, ben de şu poşeti alayım. Çekiyorum ama. Evet. Pastayı ters çekiyorum. Ver buradan çekiverelim sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Bravo. Çıktık, doğum gününü bitirdik. Saat altı. Kemal de buraya geldi. Lojmanlardayız. Ee, çıkarken söylemiştim zaten. Vallahi çok güzel. Ben burayı çok sevdim. Ee, aşağıda doğum günü bittikten sonra çıktılar. Bir kimisi sarmasını getirdi. Toplu beraber sardılar. Bana diyorlar sık sık gel. Şimdi lojmanda oturanlar herkes birbirini tanıyor. Tayin dönemi olduğu için yeni gelenler de var. Beni de ilk kez gördükleri için bana da soruyorlar sen de mi yeni geldin diye. Hayır, geçen sene geldik ama burada oturmuyorum diyorum. Her gelene bir ayrı ifade verdik. Meryem mutfağı topluyor. Ben de yardım edeceğim inşallah ama sizinle görüşmek için odaya geldim. Küçük odanın manzarası harika. Ben burayı ilk kez görüyorum. Bana dediler ki git gölü göster. Ee, vallahi şahane. Şöyle böyle gözükmüyor. Kamerayı çevirmem lazım. Bakar mısınız? Buradan da görünüyor. Şu aradan da görünüyor. Çok güzel. Bu akşam buradayız. Zaten Ceylin benimle geldi. Kemal de biraz önce geldi. Orhan kendi halinde takılıyor artık. O bizimle takılmıyor. Öyle güzel bir doğum günü geçirdik bakalım. Cumartesi gününden selamlar. Ee, dün öyle en son herhalde arkadaşın evinde kapatmıştım.
E, Valla lojmanda doğum günü de çok güzeldi. Zaten e, lojmanların altında hemen çardaklar var. Orada yaptılar doğum gününü. Benim gittiğimde saat iki çeyrek, iki yirmi geçiyor civarıydı sanırım. E, Meryem daha yeni süsleri aşağı indiriyordu. Beraber orayı süsledik. İşte iyi ki doğdun yazısı falan vardı. Balondu, işte masa örtüsüydü falan. Onları yaptık. Sonra teker teker arkadaşlar gelmeye başladı. Ee, orada da söylediğim gibi her gelen bana da soruyor siz de mi yeni geldiniz diye. Her gelene ekstradan ifade vermek zorunda kaldım. Ha işte hayır, geçen sene geldik ama burada oturmuyoruz, dışarıda oturuyoruz diye. Yabancı bir sima görünce ister istemez soruyorlar. Arkadaşım adına sevindim. Lojman ortamı gerçekten güzel. Ee, doğum günü bitti. İşte bir arkadaş yaprağım sarılacaktı. İçimde yaprağım da hazır. Geleyim de burada saralım dedi. Ee, iki dakika sarmasını da yaptı. İşte böyle toplu şeyler de çok iyi oluyor bu tür lojmanlar. E, tabii lojmandan lojmana da değişiyor, ayrı mesele de. Sonra Kemal geldi zaten oraya biliyorsunuz. E, Kemal'le de oturduk. Saat dokuz buçuk ona doğru sanırım, yanılmıyorsam. E, evimize geldik. Arabayı bıraktık. Hadi dedik şöyle biraz turlayalım, yürüyelim. Çünkü ben sabah kalktım, evi topla. Oraya yap, buraya yap. E, güya e, ilaç yazdırmaya da gidecektim ama tabii ki gidemedim. Koşturmayla geçti. Sonra Ceylin geldi, hazırlandık. Nasıl çıktığımızı bilemedik evden. Orada da bayağı bir oturduk. Hani akşama saat dokuza kadar neredeyse. Oturduk, hiç kalkmadık. O yüzden biraz yürümek istedim. Yürürken de burada hemen cadde üzerinde canlı müzik yapan bir yer var. Ee, gelip geçerken sürekli işte kulağımıza çalınıyordu müzik. Ee, geçerken de şey çalıyor. Bu Gala Taşlı Gala var ya, Azeri şarkısı. Dikkatimizi çekti. Hadi bir girelim dedik. İran Azerileri varmış. Ben ilk defa duydum İran'da Azeri kesimin olduğunu. Ee, onlar için çalmışlar o müziği. Bir, bir saat orada takıldık. Sonra evimize geldik. Bugün de sabahtan Kemal evdeydi. Ee, su arıtmacı gelecekti. O su arıtmacı ile ilgilendi. Filtresinin falan temizlenmesi gerekiyordu. Bakım yapılması gerekiyordu. Yan komşu yerleri siliyor herhalde. Böyle nasıl vuruyorsa artık duvara sesi duyuyorsunuz değil mi? Duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Süpürge sesi de geliyor aynı zamanda. Siliyor zannediyordum da süpürüyormuş. Süpürgeyi artık nasıl duvara vuruyorsa benim buradan çıkacak süpürge. Neyse, ben de Jane'in rehber öğretmeni aramışız. Gel, gelin mutlaka tanışalım en kısa sürede diye. Bugün de Kemal arıtmacıyla uğraşırken ben de oraya gittim. Öğretmenimizle tanıştık, görüştük. Ben eve geldiğimde filtre değişmişti. Hatta ben size filtreleri gösterecektim ama filtreleri de alıp götürmüş arıtmacı. Hatta belki size komik gelecek ama bir tane çok güzel bir bıçağım vardı. Keskin. O bıçağım yok biliyor musunuz? Arıyorum tarıyorum yok. Sabah buradaydı. Ama şimdi yok. Muhtemelen yanlışlıkla filtreyle çöpe mi attılar? Ee, Yanlışlıkla çantasına mı koydu artık? Bilmiyorum vallahi bıçağın başına bir iş geldi ama yok. En güzel bıçağımdı, sarı saplı, mutlaka e, keserken, bir şeyleri keserken, yaparken görmüşsünüzdür. En keskin ve elime en iyi tutan, en, en yakışan bıçak oydu. Ama bıçak artık yok. Üç filtremiz değişmiş. Kemal diyor ki resmen çamur aktı. Ee, ana filtre özellikle çok berbat durumdaymıştı. Aslında geçen sene buraya gelirken değiştirmiştik ama demek ki bir senede değiştirmek gerekiyormuş. Van'ın sularını özellikle ekstradan bildirmeme gerek yok herhalde. Ben oradan geldim. Kemal'le bir kahve içtik. Ee, sonra o bugün görevli, o göreve gitti. Ben de balkonu yıkayayım diye balkona çıktım. Ee, ne zamandır süpürüp siliyorum. Öyle detaylı bir şekilde yıkamıyorum. Camları da aynı şekilde. Normalde saat üç gibi güneş balkondan gidiyordu. Yani rahatsız edecek durumda olmuyordu. Sadece demirlerde kalıyordu. Ama artık güneş dönüyor. Ee, bu saatlerde bile hala balkonda güneş var. Ee, masaya falan geliyor. O yüzden güneş biraz gitsin dedim. Ben de o sırada şöyle Ceylin ne zamandır istiyordu ıslak kurabiye. Onun hamurunu yoğurdum. Sizi de hazırladım hatta burada. Onu yapayım istedim ama onu yaparken de dedim ki neden videoyu açmıyorum? En son orada kapatmıştım. Şerbetini falan kaynattım. Hamurum hazır. Saçımı toplayayım bir. Evet, siz, sizi de böyle birazcık döndürdüm. Hamurum da hazır. Şöyle bir tur daha döndüreyim. Kurabiyelerimi hazırladım. Fırınımda açmıştım ısınsın diye. Fırın hala e, belki inanmazsınız ama koyun kokuyor. O pişe dursun. E, biz o sırada balkonumuzu yıkarız. Ben önce şu tişörtümü değiştireyim, üstüme uzun bir şey giyeyim. Daha sonra yıkamaya geçelim. Öf, ne pismiş be.
Kurabiyeler fırından çıktı. Ben balkonu yıkarken arada gelip kontrol ettim. Sıcak kurabiyeler fırından çıktıktan hemen sonra bir iki saniye dinlendi. Sonra soğuk şerbette buluştu. Şerbetin içinde bir iki saniye bekledikten sonra tabağa aldım. Ee, biraz fazla şerbetli gibi görünebilir ama aslında değil. Yansıma yapıyor yani cam olduğu için. Güzel görünüyor. Biz tatlıdan falan yiyince akşam yemeği geç saate kaldı. Aslında yemeğim de yoktu ama hani tantuni yapalım, tavuk tantuni. Aslında kıymayla falan da yapıyorlar ama hani eti zaten biliyoruz. Ee, kıymayla zannetmiyorum ya. Çok güzel olmaz diye düşünüyorum. Hani kıyma kavurması gibi bir şey olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, yemedim bilmiyorum ama öyle zannediyorum. O yüzden hiç kıymaya bulaşmadım. O yüzden tavuğu şöyle minik minik hemen e, doğradım. Haşlıyorum. Haşladıktan sonra da burada saç tavamda baharatlarla şöyle yağda bir çevireceğiz. Ekmeğimizi falan üzerine basacağız şöyle. Gerçekten tantuni ustalarının yaptığı gibi. E, o orada haşlanırken ben de o sırada maydanozumu ve kuru soğanımı e, güzelce doğrayayım. Daha sonra güzel bir ekmek arası yaparız. Yanına da turşumuz var. Oh, buz gibi de bir ayran yaparız. Daha ne olsun değil mi? Hazır yemekten bin kat iyidir. Hadi bakalım şöyle yavaş yavaş hazırlayalım. Tavuklarım haşlandı. Süzdüm onları. Şimdi tavama aldım. Tavama pul biber, karabiber ekleyeceğim. Biraz fazla ekleyelim. Evet, bu biraz büyük değil mi? Evet, bu biraz büyük oldu. Bunu Orhan çok acıktım diyor. Şöyle. Oh, bir ısıtalım.
Soğanlı maydanozlu söğüşümüz. İçine biz domates sevmiyoruz dedim ya, ekmeği çok ıslatıyor diye. Of, lezzetli durmuyor mu? Soğanlar, turşular. Bugün yanımıza kimse sokulmasın. Bize de afiyet olsun. Ha, ne demişler? Yemekten sonra ya kırk adımı at ya da sırt üstü yat. Ben bu sefer sırt üstü yatanlardanım. Yemeğimizi yedik, hemen salona kaçtım haberleri izleyeyim diye. Sonra geldim. Mutfağı topladım. Masam silinecek kaldı. Çayımı koydum. Çayım da olur birazdan. Yarım ekmeği götürdük vallahi. Ama dışarıda tantuni yediğimiz zaman o yarım ekmekle asla doymayız. Çünkü bastırdığı zaman bayağı ekmek yumuşuyor yağına bastırdığı zaman. Bizim ekmeğimiz biraz daha kuruydu. Çok da güzeldi vallahi. Orhan bir ekmek yedi. iki yarım ekmek yemiş oldu. Öyle olduğu halde bir yarım ekmek daha çıkarmıştı. Ayakkabılarımızı da yıkamıştım. Balkon yıkayınca içeri almıştım. Bunları balkona çıkartalım tekrar. Temiz olmuş. Ayımız çıkmış. Dağılmasın diye de korkarak alıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi tatlının ikisini hemen yaladım yuttum. Çayımın da ikinci bardağıma geçtim. Hatta onu da yarılamak üzereyim. Televizyona baktım. Hiçbir şey yok. Gerçekten. Biraz telefonla vakit geçirdim. Sonra bir şu hafta içi şu kitapları almıştık. Ben şunu hemen çarşamba ya da perşembeydi yanılmıyorsam hemen yaladım yuttum zaten. altmış sayfalık bir kitap. Çok merak ederek almıştım. İnternette çok karşıma çıkıyordu ama bildiğiniz bir mektubu okuyormuş gibisiniz. Çok beni açmadı, bitirdim ama e, şimdi Ceylin okuyor onu. Televizyonda bir şey olmayınca ben de bunlardan ikisinden birini okuyacağım bakalım. Hayatın Mucizeleri ya da Olağanüstü bir gece. Şu daha yakın geliyor. Zaten incecik olduğu için bir solukta bitirmek istiyorsunuz. Yani sonunu da merak ettiğiniz için bitireyim bitsin istiyorsunuz. Ben de bunu hemen şimdi bir oturuşta bitiririm. Bu saatten sonra pek de yapacak bir işimiz yok. Kitabımızı okuyacağız, çayımızı içeceğiz. Ee, biraz internette takılırım. Olmazsa biraz edit yaparım. Bu videoyu yarına yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim bilmiyorum. Ee, yetiştiremem büyük ihtimalle. Çünkü bugün Kemal olmadığı için bugünün işleri de yarına kaldı. Alışveriş falan yapmamız lazım. Çocukların okulları için. Ee, tahmin edersiniz ki videomun sonuna geldim. Ee, umarım sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Valla ben videoları çekerken keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.